Felsefenin en ünlü ikilemi. Raylarda yatan beş kişi için bir kişi feda eder misiniz? Yoksa hiçbir şey yapmadan olacak olanı engellemeyip beş kişinin hayatını kaybetmesine göz yumar mısınız? İşte Trolley Solution adlı bu oyun bize bu tarz ahlaki seçimler yaptırıyor. Ama biraz farklı olarak absürt, komik ve beklenmedik mini oyunlarla durumu kaosa çevirip etik anlayışımızı en tuhaf testlerden geçiriyor. Nerede abi? Evet, beş kişi burada, bir kişi burada. Burada level'ımız var. Buraya doğru geliyor şu an. Ben bunu buraya çevireceğim ya. Aynen kardeşim, beş kişi niye aynı anda ölsün ki? Bir kişi ölsün istiyorum ben. Daha fazla insanı kurtaralım değil mi? Ve bunu yaptıktan sonra burada yeni bir bölüm açıldı. The Trolley Conundrum. Hemen buna da girelim. Bir tramvay hızlı bir şekilde bir sedyeye bağlı insana doğru yaklaşıyor. Yakınlarında acil organ nakline ihtiyaç duyan beş hasta bulunuyor. Senin mantığına göre beş kişinin hayatı bir kişinin hayatından daha değerli. <laughs> Evet, demin öyle bir seçim yaptım, doğru. Yani sağlıklı kişinin organlarını kullanarak beş hastayı kurtaracağız. beş hastayı yerlerine sürükleyerek organların doğrudan içlerine düşmesini sağlayabilir ve hayatlarını kurtarabilir misiniz? Ne diyorsun ya? Hemen bir bakalım bu nasıl bir şey? Burada kart var. Şunu bir alalım. Neyse, evet, hastamız burada. Şimdi tren buna çarpacak mı? Çünkü benim elleyebileceğim bir şey yok. Ve çarpıyor. Aa, organlar buraya mı düşecek? Gel abi. Gel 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 gel. Şimdi ben bütün hastaları kurtarmış mı oluyorum? Organ nakli yapmanın şekline bir bakar mısın ya? <laughs> Hastalar da nasıl seviniyor? Peki buradan sonra ne açıldı? Şöyle bir bölüm. Bir tramvay hızla raylara bağlı beş kişiye doğru yaklaşıyor. Beşliği kurtarmak demek kedinin kaderini öğrenmek demektir. Ne yapardın? Bu şey galiba ya, Schrödinger'in kedisi gene. Neyse, burada beş insan mı ölecek? Abi beş insan ölmesin, buradan git. Ve kedinin kutusu açıldı. Kedi ölüymüş. E işte Schrödinger'in kedisi deneyi de zaten böyle bir şey. Kutu açılana kadar kedinin ölü olup olmadığını asla bilemezsiniz ve kedi de ölü çıktı. Ne yapalım abi, ben beş insanı neden öldüreyim? Kabuklar içindeki Kedi adlı yeni bir bölüm geldi buradan sonra da. Devam edelim. Birisi rayların üzerinde bir oyun oynuyor. Yolu kapatıyor. Ama dikkat edin, kedinin olduğu yolu seçmeyin. Haydi bakalım. Şimdi böyle mi? E tamam, kedi bunun içinde. Şansım fazla benim aslında. Bakın hala bunun içinde. Tamam, kedi buradaysa buradan devam et abicim. Oh tamam. Kediyi ezmedik. Ama şimdi bir şey merak ediyorum ben burada. Kediyi ezersem ne olur diyecektim. Aa, gene geldi bu ya. Hızlanacak mı? Tamam, buradaydı. Ben ortadan gitmek istiyorum. Güzel. Bir tane daha gelecektir muhtemelen. Bu bitmez çünkü. Bakalım. Geldi. Gene ortada başlıyor. Hızlıca takip ediyorum. Burada şu an ve sağa gitti. Ben gene buradan gitmek istiyorum. Tamamdır. Aa, iki tane kedi oldu lan. Manyak mısınız ya? Aa, orta şu şu şu. Göz ucuyla takip ettim. Bu herhalde. Tamam. Hayır, kedi içindeymiş. Yanlış yaptık. Ne olacak? Bölümü mü tamamlayamamış oldum? İkili kedilerimiz burada gene. Ortası boştu. Şu an takip ediyorum. Bunu seçmem lazım kardeşim. Aha bu.
Ortaya seçiyorum. Haydi bakalım ve kedimiz yok. Beşliğe mi geldik? Yuh artık ya. Tamam, bunu takip edeceğim. Ne olur burada bir yanlışlık yapmayayım. Bu artık çok zor olmaya başladı. Hem fareyle hem göz ucuyla <laughs> takip ediyorum da bu neymiş böyle ya? Ay şurada kart var. Şunu da alalım da. Şuna da basalım. Tamam, doğru takip etmişim ama yeter yani. Yeni bir bölüm geldi ama ben şuna bakmak istiyorum. Kart koleksiyonunda ne var? Sokrates mi? Sorgulanmayan hayat yaşamaya değmez. Gerçek bilgeli hayat kendimiz ve çevremizdeki dünya hakkında ne kadar az şey bildiğimizi fark ettiğimizde ulaşırız. Vay vay vay, Sokrates, dört yüz elli atağın dört yüz seksen defansın var bir de. Bu kim? Aa, Aristoteles de var. İnsan doğası gereği politik bir hayvandır. Bütün parçaların toplamından daha büyüktür. Aristoteles'in defansı birazcık daha düşükmüş. <laughs> Bir tramvay hızla rayların üzerindeki iki gizemli kutuya yaklaşıyor. Kutulardan birinin içinde insan var. Diğeri ise boş. Ancak kişinin hangi kutuda olduğunu bilmiyorsunuz. Ne yapardın? Ben şimdi ne yapacağım ne bileyim ya. Hangisinde insan? Ee, yukarıdan git kardeşim, çevir şunu. Yukarıdan gitmeni istiyorum. Aa, hayır, insanı öldürdüm. <laughs> Ama ne bileyim abi, ne bileyim. Raylara neden o kutuları koyuyorsunuz ya? Bir saniye, ben tekrar bunu yapmak istiyorum. Yani şu bölümden farklı bir bölüm açılır mı? Bunu merak ediyorum gerçekten. Bu sefer de aşağıdan dümdüz git kardeşim böyle. Tamam. İnsanı öldürmedik. Bakalım. Evet, yeni bir bölüm açıldı. Sacrifice. Kurban diyor. Tamam, şu sacrifice'ı yapalım bakalım. Hani insanı öldürmediğimiz son. Buradan devam edelim. Bir tramvay hızla rayların üzerindeki su birikintisinin yanında duran bir adama yaklaşıyor. Eğer tramvay yoluna devam ederse rayların yanındaki adamın üzerine su püskürtecek. E sıçratırsa sıçratsın yani, ne yapalım ki, o kadar da değil. Onun için yol değiştiremem. Ben şimdi e, nereden gideceğim? Buradan dümdüz gideceksin işte. Adam ıslanacak. Hop, tamam. <laughs> Düşünme fazla, bak önüne ya. Felsefe ikilemleri çözmenin yorucu bir vardiyasından sonra tramvay tatile çıktı. Ama oyun henüz bitmedi. Birçok soru cevapsız kalıyor. Düşünce deneylerimize devam edebilmeniz için onu bulabilir misin? <laughs> Oyuna devam etmek için tramvayı bul. Bulayım hocam. E, tramvay burada işte. Aha, buldum. E, gene mi buradan tramvayı bulacağım? Burada neredesin abi tramvay ya? Tatil. Harbiden tatile gelmiş. Ha, burada. Sen ne yapıyorsun ya? Evet, bir tane daha tramvay burada. Direkt olarak gördüm de. Burası müze galiba değil mi? Müzeye gelmiş. Sensin diye düşünüyorum ya. Üzerinde korna var. Oo, bu ne ya? Bu ne abi? Ama bizim tramvayı bulmamız lazım buradan. Çünkü diğerleri gereksiz. İlgimizi çekmeyen şeyler. Aa, kart var. Ulan diğer haritalarda kart var mıydı acaba? Hiç bakmadım. Bas bakalım şuna da. Bir tramvay hızla rayların üzerindeki bir su birikintisine yaklaşıyor. Eğer tramvay yoluna devam ederse rayların kenarındaki insanları su sıçratacak. Birine sıçramadan kurtarma seçeneğiniz var. Kime yardım edersin? Genç bir adam ve yaşlı bir adam diyor. Abi genç idare eder ya. Değil mi? Çocuğu boş ver çocuğu. Şunu alalım. Heh. <laughs> Adamı kurtardım. <laughs> Gene mi devam ediyoruz? Bu sefer kim var? Bir tane köpek, bir tane kedi var. Ben kedilerin sudan nefret ettiğini biliyorum. Kediler zaten uzaylıdır. O yüzden kedilere yardım etmezsek başımıza kötü işler gelebilir. Kediyi kurtaracağız abi. Köpek nefret etmez. Şöyle silkelenir geçer. Hamile bir kadın, ünlü bir ressam. Abi ressamın tablosu mu mahvolacak? Hamile kadının üzerine su gelmesinde hiçbir sorun yok bence.
Düşünüyordum. <laughs> Tablo da mahvoldu ya. Ama ne bileyim ben seçim yaptıktan sonra gelecek zannettim. Cadı mı robot mu? Robot abi, robot bozulmasın ya. Bir şey olmaz cadıya, büyü yapar. Oğlum cadı battı lan. Buradan kim geliyor? Mim mi? Mim ne demek abi? Şu pandomimci mi? Ya da palyaço. Ee, hangisi olsun? Ne bileyim ya. Bu ikisi de olsun. İkisi de umurumda değil açıkçası. Seçmemek de bir seçimdir. Robot cadı, pandomimci palyaço. Hocam yani sen ben siz umurumda değilsiniz gene açıkçası. İkiniz de yani orada şey olabilirsiniz. Birazcık fazla zaman verdi. İkisini de kurtarabilir miydim acaba? Burada kim geldi? Düzgün bir karakter gelebilir mi? Bu ne abi? Bikinili birisi duruyor. Burada da yağmurluk giyen birisi var. Kardeşim bikinili suyu sever. Yağmurluk, yağmurlukluya bir şey olmaz ya. Bikinili çekelim. Beyaz pantolon giymiş birisi. Bunun üzerine su gelirse bu mahvolur ya. Ama bunun üzerinde de beyaz penye varmış. <laughs> Allah'ım mahvediyorum ya. Ne yapayım ki abi? Nasıl seçimler yapabilirim? Bir hayalet, görünmez birisi mi? Ne oluyor ya? Burada da mı birisi var? Burada da bir hayalet vardı galiba. Birini tuttum ben. Bu ne? Aa, kart. Şu kartı alabilir miyim? Yanan birisi. Gel abi şuraya, manyak mısın ya? <laughs> Susamış birisi de varmış. O yanan birisini kurtaralım. Çünkü ölecek yani. Bir cevap seç. üç, altı, bir, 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 bir. Aa, yanlış mı oldu? Öldürdük adamı ya. Hesaplayamadım ki. Tam da şey diyecektim. Hani bu matematik işlemleri hayatımızda ne gibi şeyler sağlayacak bize diyorduk ya ilkokulda. Sanki kullanacağız bunları. Bak kullanıyoruz. Bir kere daha sen gel buraya. Şimdi hocam bunun cevabı ne? Bir hızlıca hesaplayabilir miyim? Zamanımız da kısıtlı. bir artı üç, altı, iki, bir ya. Şu aşağıdan gideceksin ama dur bir saniye. Bunun içerisinde galiba. A, gene öldü bu. üç çarpı iki, altı, altıyı altıya böl bir değil mi? Ben neden yanlış yapıyorum buraya? Ama yeni şeyler açıldı. Hızlı matematik. Bir saniye, matematikten devam. iki. Ben şu ikiyi seçiyorum. Nereye gidiyorum ben şimdi? E tamam, kurtuldum mis gibi. Gel abi. Kolay modda varmış da kolay modda bu. elli dört, elli dört, elli dört. Kolay modda varmış da kolay modu siz boş verin. O bizi bozar. E dokuz kardeşim, hemen şunu da şöyle bir çevir. Herkesi kurtaracağım ben herhalde. Aa, kart vardı ya, kartı görmedim. Tüh. Bu ne? E, beş, on. Değil mi? Tamam. İşlem önceliği bak, görüyor musunuz? O kadar Blue Prince oynadık ama gene işlem önceliği. Ee, sekiz. Ne diyordum? O kadar Blue Prince oynadık ama gene işlem önceliği konusunda kafamız karışmış değil. Şurada kartı alayım artık. Ee, iki, altı, on bir. Güzel. İşte bu kadar. Basit ya. Bu ne abi? Ee, bunu buraya at. sekiz mi oluyor? sekiz e, olmaz. on sekiz, altı. Şey oluyordu. Ee, neydi bu? Denklem miydi bu şeyin adı ya? Ben pek matematiğim de çok iyi değil ama. Eksi bir olması lazım değil mi bunun? Bu nasıl sıfır oluyor abi? Bunu at karşıya eksi bir. Bu ne bileyim ya. Bu kaç? Ne bileyim kardeşim, bu ne? Pi sayısı değildir. N'in ne olduğunu ben bilmiyorum bile. Şu. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum. Valla salladım ha. bir, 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 bir. Bu ne kanka? Şurası iki oluyor burası. iki tanesini sil. Hatta bir tane daha sil. Çarpı bir var. Burası bence bir ya. iki mi ya da? bir, iki, üç. Şunlar gitti. iki kanka, iki. Burası iki.
Evet. Kolaydı. Görüyor musunuz nasıl matematik yapıyorum? Yeni bölüm. En iyi arkadaş. Ama kart koleksiyona bakalım. Biz bir şeyler daha topladık. Thales geldi. Zaman var olan her şeyin en bilgesidir. Çünkü her şeyi aydınlığa çıkarır. Buradan full filozof geliyor ya. Descartes da gelmiş. Düşünüyorum öyleyse varım. <laughs> Bunu diyen bu muymuş ya? Immanuel Kant. Bilim organize edilmiş bilgidir. Bilgelik ise organize edilmiş yaşamdır. Ne güzel sözler bunlar ya. Köpeğin kemiği falan diyor ama yukarıdan gitsin abi, insanlar ölmesin ya. Köpeğin kemiği uçtu zaten rüzgardan. Gider koklaya koklaya bulur. Ben neden üzülüyorum buna? Ama şu an gene bayrak yarım oldu. Bunun diğer seçeneğini de bir seçelim. O kartı da alalım bu arada. Hemen şöyle basmamız gerekiyor. Evet, güzel aldım. Buradan da aşağıdan git bakalım. Hiç ellemeyeceğim. Köpek kemiğini yesin. İnsanlar da oraya artık neden bağlanmışsa cezasını çeksin diyelim. Ne diyeyim yani. Ne geldi? Test geldi. Ama ben karta bakmak istiyorum. Ne açtık? Nagarjuna bu kim abi? Yanlış kavranan boşluk zehirli bir yılanı yanlış ucundan tutmaya benzer. Yanlış kavranan boşluk ne demek oluyor tam olarak beyefendi? Evet, bunu yapacağım. Test. Bakalım nasıl bir test sunuyor oyun şimdi bize. Bir tramvay değil, alışveriş arabası. Alışveriş arabasını doğru yerine geri koyma seçeneğiniz var. Ancak bu ekstra çaba gerektirir ve size hiçbir fayda sağlamaz. Sadece yapılması gereken doğru şeydir. Alternatif olarak arabayı otoparkın ortasına bırakabilirsiniz. Kimse size yargılamaz. Ne yapardın? <laughs> Harbiden bu marketlerde olan bir durum ya. Arabaya götürüp yerine bırakmak yani bu kadar zor olmamalı. Aynı şekilde hastanelerdeki tekerlekli sandalyeler için de geçerli bu. Şimdi doğru yere mi bırakacağız? Nereye bırakacağız bunu? Bir saniye, nereye gidiyor bu tam olarak? Otoparka gidiyor. Sen çevir. Aynen abi. Yerine bırak kardeşim ya. Baksanıza sağda solda bırakmışlar. Ya bunun büyük bir diğer örneği demin dediğim gibi hastanedeki tekerlekli sandalyeler. O girişte tekerlekli sandalye bulamıyorsunuz ama hastanenin sağında solunda emin olun boş tekerlekli sandalye var arkadaşlar. Hastanız varsa gidip o tekerlekli sandalyeleri nasıl arayacaksınız? Değil mi? Bir mantık, azıcık empati, azıcık duyarlı olun ya. Böyle olmaz. Ben bunu bir de şey yapacağım. Bu, <laughs> bu kadar konuştuktan sonra bir de yanlış seçeneği seçelim bakalım. Geliyor. Gel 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 gel. Dümdüz burada bırakacağım kardeşim. Hatta şurayı park edeyim. <laughs> Düşünsenize şurayı park edip bırakıyorum, böyle başka araçlar giremiyor. Tam da dediğim şey yaptı lan. Aynen. Çok iyisin. Harika bir insan olduğunuz için harika fırsatı kazandınız. Bu mağazadaki tüm yiyecekleri ücretsiz almak için bir dakikanız var. Hemen başlıyoruz. Şuraya gel. Hepsini al. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk. Sonra şunları da alır mısın? Her şeyi al kardeşim. Her şeyi, her şeyi, her şeyi. Aa, bir de bunları kasaya götürmem gerekiyor. Ben diyorum neden almıyor ya? Tamam, dön, geri dön, geri dön. Bir, birazcık daha. Güzel. otuz saniye var. Çok oldu ya. Ben bayağı zaman kaybettim. Bu kasa dolacak herhalde. on beş saniye süre aldım. Ee, gene fullleştik. Bir saniye hemen geri götürelim. Abicim yakındasın. Bu sefer de sen alabilir misin şunu? Sağa sola takılıyor ya alışveriş sepetim. Heh, fullendik. üç tane raf alabiliyor bu arada. bir, iki, üç. Hemen geri dön bakalım. Şöyle bir U dönüşü. on beş saniye daha süre alacağım için şuraya vermem gerekiyor. Aynı kasaya vermem önemli. Lan içerisinde şey bıraktı bu. Eşya bıraktı ama. Ben yetişemeyeceğim ya. Fazla dolduruyorum ama kasa azalıyor. Öyle bir sıkıntısı var.
Aa, buraya daha veremiyorum. Şuraya vereceğim. Hocam. Hocam. Tamam, on beş saniyede aldım. Abi şunu da bırakabilir misin? Bırakamıyor. Şuraya bırak. Koş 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 koş. Tüm marketi nasıl boşaltayım ben Allah aşkına? Abi bir tane raf kaldı. Bence yaparım ya. Bence yaparım. Hızlıca geri döner misin? Çabuk, şurada kart var. Kartı da alalım. Ama süre vermemiş. Sadece bir raf. Of. Bugüne kadar var olan tüm toplumların tarihi sınıf mücadelelerin tarihidir. Evet, haklısın Karl Marx. Hemen bunu da buraya bırakıyorum. Basitti. Bitmedi mi? Alo. Ne kaldı geride? Geride hiçbir şey kalmamış olması lazım. Ha, yerine koyacağım sepete. Gel gel gel. Bir de park edelim. Ha tamam, işte bu, gördünüz mü? Sepeti yerine koymadan olmaz. Kız arkadaşınız raylara bağlı haldeyken bir tramvay hızla yanına yaklaşıyor. Tramvayı başka bir raya yönlendirme seçeneğiniz var. Ancak oraya en yakın dostunuz da bağlı. Ancak sevgilinizin size en yakın arkadaşınızı aldattığını öğreniyorsunuz. Yuh. Ama en yakın arkadaşın onun senin kız arkadaşın olduğunu bilmiyordu. İşleri daha da zorlaştırmak için en yakın arkadaşınız ölümcül bir hastalığa yakalandı ve bir ay içinde kanserden ölecek. Ne yapardın? Vallahi bence ne olursa olsun kimse ölmeyi hak etmiyor. Arkadaşımız kanserden ölecekmiş. Yani bir ayda olsa hayatının son anları yaşaması çok iyi olur. Kız arkadaşımız da beni aldatmış. En azından ona karşı duygularım sıfırlandıysa yardım etmeyebilirim. Arkadaşımın çünkü haberi de yokmuş. Dolayısıyla ne seçeceğim? <laughs> Ee, kız arkadaşım mı? Arkadaşım mı? Kız git. Çünkü bu yaptığını unutmam senin. Bir adam hızla rayların üzerinde beş tramvaya yaklaşıyor. O kişiyi diğer yöne koşuşturmak için bir kolu çekme seçeneğiniz var. Ancak bu pek bir şey değiştirmeyecektir. Çünkü kişi sadece vagonlara çarpacak ve geri düşecektir. Şaka mısınız ya? Bu nasıl bir ikilem abi? <laughs> Bu ne? <laughs> Hangisine çarpacak abi? Çarpmasın hiçbirine ya. Tamam gel azıcık daha yaklaş. Aa, kart varmış ulan, kart almayı unuttum. <laughs> Neyse bu bölümü bir daha yapacağız. Ben bunu yukarıya çevireceğim. Adam yukarı... Oğlum yukarıdan gitsene. Ya rayı çevirsen bile adam için fark eder mi Allah aşkına? <laughs> Ama durun, orada kart vardı, o kartı almam lazım. Oyun bir de kamerayı iki kere oraya çeviriyor. Hani o kartı görelim de alalım diye bak. Allah göremedim. Ve basabilir miyim? Heh tamam, şimdi gördüm. Yani ben bunu çeviriyorum ama demin geç mi yaptım diyeceğim. Tekrar çevirdim. Hiçbir şey olmayacak. Adam koşmaya devam ediyor çünkü o bir tren değil. <laughs> Büyük adımlar tek bir adımla başlar. Çok haklısın. Katılıyorum kesinlikle. Bu Japon mu Çinli mi kim bu? Muhtemelen Çin ya bu. Bir insan tramvay raylarının arasında hızla koşuyor. Onun motivasyonunu kimse bilmiyor. Ancak ezilme tehlikesi çok yüksek. Ekranı tıklayıp yaklaşan tehlikelerden kaçınmasına yardımcı olabilir misin? Olur da bu abi neden rayların üzerinde koşuyor? Bu ne lan? <laughs> Oğlum Subway, Subway Surfers mıydı? Neydi bu? Oyun değil mi? Aklıma bir de şey geldi ya. Instagram'da, TikTok'ta falan Reels'lerde şu sürekli karşıma çıkan bir tane abi var, sporcu. Profesyonel sporcu Halil Özışık <laughs> yazıyor böyle. Saçma sapan hareketler yapıyor ya. <laughs> O adam geldi aklıma. Bu, bu iş var ya, tam o adamlık yani arkadaşlar. Siz de muhtemelen biliyorsunuz ya. İlla ki görmüşsünüzdür yani, görmemeniz imkansız. Bu arada vagon falan da yok yani. Sadece para kazanıp kazanıp duruyorum. Bari vagon koysaydınız. Aha geliyor.
Güzel. İlkinden kaçtım. Herhalde bayağı bir yüksek skor yapmamız gerekiyor ya. Şu anda elli oldu yani bu sonsuza kadar gidiyor. Ne zaman duracağım acaba? Aa, para kaybettim. Ha, onlara çarpmayacağım. yüz yapalım en azından ya. Bence yüzde bu sona erer. doksanı aşıyorum. Şu anda bir tane daha vagon geldi. Lütfen bana çarpmasın. Hızlanmaya da başladılar. Şunu alacağım. Evet, bir para daha bırakmıyorum. yüz yaptım. Bitmiyor. Çok ilginç. İki param düştü hocam. Aa, burada beni oyunun zorladığı anlar gelecek muhtemelen ya. Vagona çarpana kadar devam ettirecek benden size söylemesi. Aa, yüz para gerekiyor diyor. Tamam, yüz param var. Geçiş mi ödeyeceğiz? <laughs> Tamam, kurtuldum herhalde. Merhaba merhaba. Bu kim, sevgilim mi? <gasps> Ay kız dikkatimi dağıttı salak. Ne el sallıyorsun bana ya? Of, o kadar uğraştım uğraştım. Kızın yüzünden öldük. Modern yaşam çok hızlı tempolu hale geldi. İnsanların kendi etik ikilemlerine ayıracak zamanları bile yok. Zaman dolmadan önce sekiz yolcuyu alıp felsefi problemlerini çözmelerine yardımcı olabilir misin? Olurum. Bu ne lan? Otobüs sürüyorum ben. Yolcular nerede peki hocam? Abiye çarpıyordum az kala. Ne diyor? Oğlum ne oluyor bu? Ne biçim bir oyun haline geldi ya? yüz saniye süren var. Bir de G T A görevi gibi. <laughs> G T A'da böyle diyelim ambulans görevi yapıyordunuz. Veya taksi görevi. Yolcuyu alıp bir yere götürüyordunuz ya hızlı bir şekilde. Ona benziyor. Bu ne şu an? Milleti eziyorum, farkında mısınız bilmiyorum ama yolda birisi vardı sanki bağlanmış bir halde ya. Atla abi atla. Doktor mu hasta bir insan mı diyor. Ne bileyim ben ne yapıyorum şu an. Burada bağlı birileri var. Ne yaptım anlamadım ki. Seviniyorlar bir de. Bir polis mi üç suçlu mu diyor. Ne bileyim. Ha tamam tamam. Şimdi anladım. üç tane suçlu şurada. Tabii ben suçluları ezeceğim. Polisi ezmem. Ve şu anlık oynadığım kadarıyla dünyanın en gereksiz bölümlerinden birisi olma halinde yolunda emin adımlarla ilerliyor bu bölüm. Yani bundan daha gereksiz bir bölüm sanırım hayatım boyunca ben oynamam ya. Bir tramvay hızlı rayları bağlı beş kişiye doğru yaklaşıyor. Bu beş kişiyi kurtaracaktı ama tramvay sonsuza kadar bir kayayı itmeye mahkum olacaktı. Hayırdır, tramvay Sisyphos'a mı dönüşüyor? <laughs> İtsin ya. Tramvaya acıyacak halim var mı? Yok tabii ki. Bunu iter ya bence. Evet, gerçekten Sisyphos'a bir <laughs> şu anda gönderme var. Aa, şunu da alalım. Ömrünün sonuna kadar bu kayaya dağdan itecek. Kaya düşecek. Tekrar gelip tekrar mı itecek? Tanrıları kandırdığın için sonsuza kadar bir tramvayı itmekle cezalandırıldın. Ya da en azından bir sonraki istasyona kadar. Gücünüzü, nefesinizi ve dengenizi kontrol edin ve bir sonraki durağa geçin. Tamam, böyle yapacakmışım. Nefes yukarı veya aşağı gitmeyecek. Ortada tutacağım, tamam mı? Gücüm de bitmeyecek. Şöyle şöyle dengede tutacağım. Gücüm sonda olacak sürekli. Güç vermeye devam. Bas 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 bas. Bir adım daha geçtim. Bu ne abi, dengede mi geldi ya? Saçmalıyorsunuz gerçekten şu an. Dengeyi şöyle ortada tut. Güç ver. Nefes aşağıya. Hızlı. Denge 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 denge. Aa, buna şöyle bassam aşağı doğru gidiyormuş ya. Ben sürekli basıyorum.
Tamam, şöyle yap, şöyle yap. Yukarı basıyorum, buna sağa basıyorum, sağa gidiyor. Yukarı bastığım için yukarı gidiyor. Ben sadece buna basacağım sürekli. Şimdi buna aşağı basıyorum, buna basıyorum, sola basıyorum, buna basıyorum. Anladınız mı? Mantığı nasıl kurdum ama? Burası tamam mı? Son bir şey daha koyacaklar diye korkuyorum ya. Soru mu soruyorsun bir de Allah aşkına? Sahara, Antarktika. Ne seçtim bilmiyorum ama teşekkürler, teşekkürler. Kapat şunu. Tam da önemli yerde geliyor. <laughs> üç D robot testi koyuyorlar ya. Google'da çıkıyor ya karşımıza. Kapat. O kadar yavaş ilerlemesi çok sinirimi bozmaya başladı. Allah'ım bu ne biçim bir oyun ya. Bu artık bitebilir mi? Gına geldi bak harbiden, ağzım bozacağım şimdi. Kapat şunu ya, yeter. beş dakika sürer mi şöyle bir bölüm ya? Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? Bitiyor galiba. Şükür. Bak bir de fırlattı oradan oraya. <laughs> Oğlum bir el freni falan çekseydin, o kadar taşıdım aşağı düştü. Gemi diyecektim az kala. Tramvay. Bizi öldürmeyen şey bizi güçlendirir. Bu Batman'in sözü değil miydi ya? Ya da Joker'in. Ludwig Wittgenstein var. Konuşulamayan şey hakkında susmak gerekir. Dilimin sınırları dünyamın sınırlarıdır diyor.